İyi geceler diliyorum. Bu akşamki konuğum Tokyo Olimpiyatlarında ülkemizi temsil edecek milli sporcularımızdan Şam kardeşimiz Uğur Aktaş. Uğur kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, iyi akşamlar diliyorum.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Çok teşekkür ederim hocam. İyiyim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun, ben de iyiyim. Bir şampiyonu bitiyor, bir öbür şampiyonu başlıyor. Arkasından o bitiyor, kamp başlıyor. Değil mi? Uzun süreli yaklaşık dört beş senelik bir mücadele disipliniyle buralara kadar geldik.
Evet. Evet hocam, kesinlikle.
Tabii ilk olimpiyat kadrosuna dahil olmanın gururunu ve şerefini yaşıyorsun, mutluluğunu yaşıyorsun. Ee, duygularını öğrenebilir miyim kardeşim?
Vallahi hocam e, çok mutluyuz. Sizin de dediğiniz gibi bu süreç e, yaklaşık olarak üç dört sene evvel başladı. İlk defa iki bin on altı yılında e, Olimpiyat Komitesi'nin yaptığı toplantıyla karatenin olimpiyatlarda yer alacağı açıklanmıştı. Biz de o zaman çok heyecanlanmıştık ve e, içimizde böyle bir şeyler kıpır kıpır olmaya başlamıştı. Çünkü e, karate branşı olarak bizim e, kanayan yaramız da olimpiyatlar. Olimpiyatlara yer almayı çok istiyorduk. Avrupa şampiyonalarına, dünya şampiyonalarına gidiyorduk ama olimpiyatın havası, olimpiyatta yer almak branşa farklı bir, branşa ve sporculara farklı bir değer katıyor. Bunu biliyorduk. O yüzden e, bu bizi çok heyecanlandırdı. Onun akabinde de yaklaşık bir dört beşinci yıla giriyoruz. E, o, bu süreçte de e, olimpiyat oyunları için tamamen aklımızda o olarak e, çalıştık, turnuvalara katıldık, gelişim gösterdik. E, ilk olarak iki bin on sekiz yılının Eylül ayında bizim olimpiyat puan maçlarımız başlamış oldu. E, geçen yıl Mart ayında e, turnuvalar durdurulmuştu sizin de bildiğiniz üzere. E, bu yıl kalan son iki turnuva da yapıldı. Ve ben e, kendi kategorimde birinci sırada yer alarak olimpiyatlara e, gitme hakkı kazandım. E, bundan dolayı da tabii ki çok mutluyum. En büyük hedefimin birinci basamağını şu an için e, atlamış bulundum, gerçekleştirmiş bulundum. İnşallah ikinci basamakta e, oraya gidip altın madalya kazanmak hocam.
Peki bu süreçte böyle ah keşke şu maçta şunu yapsaydım oldu mu? Bunu da şunu da kazansaydım, burada niye bunu yaptım diye bir şey öyle.
Şu şekilde oldu hocam. Şimdi zaten çok fazla maça katıldık. Yani yaklaşık olarak yirmi üç tane, yirmi, yirmi üç yirmi dört tane maça katıldık.
Değil mi?
Avrupa Şampiyonası vardı içinde, Dünya Şampiyonası vardı, Serie A'lar vardı, e, Premier Ligler vardı. Hepsi de üst düzey sporcuların katıldığı. Premier Ligleri biliyorsunuz ilk altmış dört, rankingdeki ilk altmış dört sporcu katılıyor. Keza Avrupa Dünya Şampiyonaları çok büyük turnuvalar. E, bu turnuvalarda tabii ki bazılarında keşke şunu yapsaydım, şurada şöyle bir hamle yapsaydım dediğim kısımlar oldu taktiksel bakımdan. Ama ben her zaman katıldığım her müsabakada, e, mücadelemi sonuna kadar verdim. Yani maçı kazanmak için sonuna kadar mücadele ettiğim, kaybettiğim maçlarda da taktiksel, e, hatalardan dolayı ya da, e, o gün, e, kendimi iyi hissedemediğimden dolayı yenilmişimdir. Onun akabinde, e, mücadeleyi çok fazla ben ma-, turnuvanın içinde de maçın içinde de, e, çok fazla kazanmak için mücadele, e, gösteriyorum. Ama tabii ki aralarda böyle keşke dediğimiz, e, zamanlar oldu. Ama bunu telafi edecek de fırsatımız oldu. Dediğim gibi çok fazla maç olduğu için, e, diğer maçlarda da eksiklerimizi, hatalarımızı telafi etme şansımız oldu.
Genelde ben hep şunu söylerim. Maç kaybettiği zaman insan bir şeyler öğreniyor. Sen ne dersin buna?
Kesinlikle hocam, yani en büyük tecrübe e, antrenmandan ziyade maçta o e, yenildiğiniz ya da puan verdiğiniz yerleri görmeniz, bunlar size en büyük tecrübeyi yaratıyor. Keza e, bu maçtan sonra onları not alıp onlara yönelik olarak antrenman yapmak da e, önemli. Biz bu maçlarda dediğim gibi gelişimimizi sürdürmemiz gerekiyordu bu süreçte de. Çünkü e, sürekli neredeyse aynı rakiplerle karşı karşıya geliyoruz. Diğer de diğer rakipler bizi turnuvalarda, maçlarda izliyor. Artık e, maçların hepsi YouTube'da, işte sosyal medyada yayınlanıyor. Bizim e, nasıl teknikler uyguladığımız, nasıl taktikler uyguladığımızın hepsinin e, sporcular da bilincindeydi. Biz e, üstüne koyarak her zaman e, ilerleme sağladık diyebilirim.
Hangi maçtan sonra bu iş bitti, olimpiyat yolu açıldı dedin?
Hocam geçen yıl e, Salzburg'da altın madalya kazandığımda garantilenmiş. Aslında şöyle, Paris'te üçüncü olduğumda çok büyük fark olmuştu. Yani artık e, herhalde bir yüz puanlık bir olay vardı dördüncüyle aramda yani. E, garanti olması için ama dediğim gibi bir sene, bir buçuk sene oluyor hemen hemen ben e, garantiledim olimpiyatları.
Ama performansın maşallah senin böyle bir düşüş göstermedi. O zirve çıkmaya da devam ediyorsun. Yani o demek ki çok iyi bir planlama yaptınız onda, değil mi? Teknik heyet ve sen beraberce.
Evet, çok şükür hocam. Yani ben hem bireysel hem de hocalarımla beraber e, ben maçlarda yaptığım, işte yenildiğim maçlarda, keza şampiyon olduğum maçlarda da ben e, genellikle hocalarımın yanına gidip hani bu maçta hocam neyi eksik yaptım ya da neyi yapamadım ya da neyi geliştirmemiz gerekiyor diyerek böyle e, odaklandık sürekli yaptığımız hatalara ya da e, yapabileceğimiz veya bizi bir sonraki maçta kaybettirebilecek e, şeylere odaklanarak gitmeye çalıştık dediğim gibi. İki senelik bir süreçti. Çok uzun bir süreçti. E, bu hataları, eksikleri telafi ederek gitmeseydik biliyorduk ki hani e, bir e, aksaklık yaşayacağız veya bir yerde tıkanacağız ama biz o eksikleri, hataları güzel bir şekilde hem hocalarımla hem ben kendim bireysel hatalarımın üstüne giderek en güzel şekilde telafi ettik ve e, mücadele en önemlisi de hocam. Tatamiye çıktığımız zaman e, maçın son saniyesine kadar mücadele etmek, bu çok önemli. Ben de elimden geldiği kadar bunu yapmaya çalıştığımı düşünüyorum.
Tabii bu süreç hem uzun hem disiplinli hem meşakkatli bir yol. Yani bu E beş devlet karayolu değil, otobanda gitmiyorsun değil mi?
Hı hı, evet.
Çukurlar var, dikenler var, çamur var, dağ var, bayır var, her şey var. Bu süreçte en çok özlediğin şey neydi? Yapamadığın.
Şöyle, evet şöyle hocam, şimdi e, ailemizden çok fazla uzak kaldık biz. Yani e, sürekli kamp, gerçi burada da bir aile gibi olduk biz milli takım arkadaşlarımızla, hocalarımızla beraber hep beraber kaç kaç yıldır beraberiz, kamplardayız. Ailemizden çok görüyoruz birbirimizi. Biz de bir aile gibi olduk ama tabii ki e, ailemizi özlüyoruz, onlar bizi özlüyor.
Bazen e, psikolojik e, baskı üzerimizde çok fazla hissediyoruz. Duygusal olabiliyoruz. Yani her şeye duygusal taraftan bakabiliyoruz. Fiziksel yorgunluk oluyor, ya yeter artık bazen dediğimiz zamanlar da e, oluyor. Ama bunlar dediğim gibi en çok özlediğim şey tabii ki e, ailemi daha fazla görmek, onlarla daha fazla vakit geçirmek ve e, onların yanına gittiğim zaman, ben onlarla görüştüğüm zaman, oturduğum zaman e, rejenere oluyorum hocam. Yani yenileniyorum. E, bu benim için bu süreçteki e, en büyük hisse, eksiklik diyebilirim, onlarla, ailemle daha az vakit geçirmek.
Bu dönemde insan biraz daha hassas ve duygusal oluyor değil mi Uğur kardeşim?
Evet hocam, kesinlikle. Çünkü e, tabii fiziksel olarak çok fazla e, yorgunluk yaşıyoruz. Yani maçlara gidiyoruz, maç bitiyor, iki gün dinleniyoruz. Bazen hiç dinlenme fırsatımız olmuyor. Tekrar kampa e, giriyoruz, maç, tekrar maça gidiyoruz. Bazen ayda iki tane maç yaptığımız zamanlar oluyor. Bu da çok yoğun. Bir, birer hafta arayla maçlar oldu keza. Yani bu fiziksel yorgunlukla psikolojik yorgunluğu da peşinde getiriyor. Çünkü emek veriyorsunuz, zaman harcıyorsunuz, sevdiğiniz şeylerden uzak kalıyorsunuz. Ee, bunun akabinde de bir başarı görmek istiyorsunuz tabii ki. Yani verdim, o kadar emek verdim, o kadar e, cefa çektim ama e, sefa da istiyor gönül.
Evet.
Yani madalya istiyor, başarı istiyor. Ne kadar e, mental olarak düşünmemeye çalışsak da bu baskı üzerimizde oluyor. E, bu şekilde psikolojik olarak da biz tabii ki bu süreçte biraz zorlandık hocam. Açıkçası ben kendim de zorlandım ama e, en çok e, beni bu başarıyı yakalamaya iten benim sevdiklerim, işte beni destekleyen insanlar, yanımda olanlar, e, onların duaları. Bunları düşünerek tabii ki e, bu yolda güzel bir şekilde ilerlemeye kendimde güç buldum diyebilirim.
Uğur kardeşim, şu başarı grafiğinde bu devamlılığın altında ne gibi değerler yatıyor?
Hocam şöyle, e, açıkçası ben e, çok fazla, yani elimden geldiği kadar çalış, çalışıyorum. Antrenmanlardan sonra da ekstra çalışmaya özen gösteriyorum. Çünkü çalışmadan e, yetenekle bir yere kadar sporcu gelebiliyor. Büyükler kategorisinde e, güzel başarılara imza atmak ve bunları, bu başarıların devamını getirmek bence kesinlikle çalışmayla ve sabırla e, olabilecek bir şey. Çünkü hiçbir zaman e, eksikler bitmiyor. Sürekli bir eksik bulabiliyorsunuz. Şu, sürekli bazen bir tane tekniğe takılıp kalıyorum mesela. Ben onu düzgün yapmak için uğraşıyorum. Kizamisuki'yi düzeltmeye çalışıyorum hala daha bazı durumlarda. Daha ne kadar iyi vurabilirim, daha ne kadar mükemmelle yakın vurabilirim. Çünkü e, çok anlık, artık çok ufak şeyler bizim maçlardaki galibiyetleri belirliyor hocam. Yani bazen rakibin gözünü kırpmasına bakıyoruz. Ne zaman kırpacak o zaman vurayım ya da bir hareketi var rakibin, tiki var mesela. Bazen onu bekliyoruz maçın içinde yapsın diye. Yani artık çok fazla böyle için içine taktik de giriyor, şey de giriyor. Ama e, tekniksel bakımdan ben kendimi her zaman Daha fazla çalışarak, antrenmanlardan sonra ekstra çalışarak ve dediğim gibi ben e, kendi hatamı en iyi ben biliyorum. Ben hissediyorum. Maça çıktığım zaman e, şu tekniği yapamadım diyorum maçtan sonra kendime ya da tam olarak hissedemedim şu durumu. Maçın içindeki pozisyonu örnek veriyorum. Puan aldım. E, öndeyim ama puanı korumada eksiyim. O an onu ben maçın içinde çok iyi hissedebiliyorum. Sonrasında da bence bu kadar e, bu şekilde istikrarlı devam edebilmemin sebebi e, bu yaptığım ya da hissettiğim şeylere odaklanarak çalışmam ve kesinlikle e, sabretmem, mücadele etmem diye düşünüyorum hocam.
Şimdi tabii göz kırpma deyince bendeki bir, başka bir şeyi ateşledim böyle, kıvılcım geldi.
Hı hı.
İnao Sensei vardır, onun öğretileri vardır, kırk iki madde. Orada diyor ki gözün açıp kapaması sıfır onda üç milisaniye diyor.
Hı hı.
Saniye diyor.
Evet.
Sen diyor ondan daha önce vur yumruğu diyor.
Kesinlikle hocam.
<laughs> Yani.
<laughs> Biz de onların peşindeyiz hocam. Valla bazen rakip gözünü kırpsa da ya da başka bir yere baksa da dikkati dağılsa falan.
Değil mi?
Çünkü çok fazla bazen o atak yapmıyor, sizi bekliyor. Bazen siz nasıl atak yapacağınızı kestiremiyorsunuz. Çeşitli yollar arıyorsunuz işte e, maçın içinde. E, uf, çok ufak şeyler bazen maçın kaderini değiştiriyor yani.
Uğur kardeşim, bizi izleyen genç sporculara tavsiyen nedir? Ne söylemek istersin?
E, hocam kesinlikle e, nezaretinde çalıştıkları antrenörlerine, hocalarına e, saygılı, dojolarına saygılı, tabii ki karakterli ve e, kendilerine de saygılı. Öncelikle böyle de olması gerekiyor. Çünkü bir insanın kendisine saygısı olmadığı zaman karşındaki rakibe, tatamiye, dojoya, e, antrenörüne bir saygısı e, olmaz. Öncelikle kendisine saygısı olup e, antrenörünü dinleyip güzel bir şekilde e, antrenmanlara çalışıp, çünkü e, ben açıkçası kendimi çalışarak motive eden bir insanım. Çalışmadığım zaman ben e, rahatsız oluyorum genel olarak. Çünkü e, şampiyonaya gittiğim zaman içim rahat oluyor. Ya, antrenmanı eksik yaptım, acaba nasıl olacak? Bu şekilde oluyor. Ben mental olarak kendimi çalışarak hazırlıyorum açıkçası. Bu şekilde çalışarak e, etrafındaki insanlara karate Do'nun ismini, Do kısmını güzel bir şekilde e, yerine getirmeye çalışarak e, ve sabırlı bir şekilde ilerlerlerse bence e, eninde sonunda başarıyı yakalayacaklardır diye düşünüyorum ve onlara bunu öneriyorum.
Peki gelecek için düşüncelerin nedir?
Hocam şu an kısa vadede biliyorsunuz olimpiyatlar var. İki aylık bir sürecimiz var oraya. Hazırlık sürecimiz olacak. İnşallah güzel bir şekilde geçeceğiz bu süreci. Ee, onun akabinde Dünya Şampiyonası var. Bu senenin sonunda Allah nasip ederse, orada yarışmak nasip olursa oraya da gideceğiz. Ee, onun haricinde de hocam ben e, karate sporunu çok seviyorum ve e, profesyonel olarak yapabildiğim yere kadar yapmak istiyorum. Gerçekten e, sanki daha yeni başlamış gibiyim yarışmaya böyle. İçimde hala o heyecan devam ediyor. O da beni e, ya sen daha yapabilirsin, devam edebilirsin. E, güzel bir şekilde gidebilir ki kaldı ki şu anda tecrübe te, yani tamamen tecrübelenmeye de başlıyoruz açıkçası. Hem yaş olarak hem e, mental olarak da iyi bir durumdayım şu anda. Ben e, karate sporunu inşallah Allah nasip ettiği yere kadar e, yapmayı düşünüyorum. E, kısa vadede de önümüzde olimpiyatlar var, dünya şampiyonası var. Akabinde önümüzdeki yıl Avrupa Şampiyonası olacak yine Türkiye'de. Tabii ki bu maçlarda hedefim altın madalya kazanmak.
Yaş kaç Uğur'cum?
Yaş yirmi beş hocam benim şu an.
Maşallah daha var ya, dur bakalım.
Var hocam var, inşallah devam edeceğiz.
Ben altmış beş yaşında dövüşüyorum, haberin olsun. <laughs>
Maşallah, biliyorum hocam ya, biz de sizlerin izlerinden gitmeye çalışıyoruz hocam.
Ama sen yaparsın, sen maşallah, sen kendine dikkat eden bir şey. Biraz da kullandığın cümle de çok önemli. Olgunlaşıyorsun. Olgunlaştıkça karate do mücadele zaten olgunlaştıkça daha da keyifli hale geliyor zaten.
Kesinlikle hocam.
Buradan tabii sevgili hocamıza, Süleyman Orhan hocamıza teşekkür edelim. Kulübüne teşekkür edelim.
Evet hocam.
Milli takımdaki teknik direktör ve heyete de teşekkür edelim. Senin gibi kıymetli bir değere sahip çıktıkları için.
Kesinlikle.
Ee, son olarak da camiamıza mesajını alıp seni serbest bırakayım kardeşim inşallah.
Siz teşekkür ettiniz hocam. Ben de etmek istiyorum. Ee, tabii ki antrenörlerimiz bizim üzerimizde çok büyük emekleri var.
Tabii.
Biz e, ne kadar istiyorsak onlar da bizim kadar e, istiyorlar. Belki daha fazla istiyorlar başarılı olmamızı. Onların bizde emeği kesinlikle çok büyük ve e, dile de getirmemiz gerekiyor her zaman. Benim ilk antrenörüm karateye başladığımda temel eğitimi alan Süleyman Orhan hocam. Kendisini ben de emeği çok büyük, selamlarımı iletiyorum. Sonrasında e, büyükler kariyerimde ben e, çok şükür e, birçok madalya kazandım, birçok başarı elde ettim. Bu süreçte de Murat Deli Hasan hocamla antrenmanlarımı sürdürdüm, çalıştım. E, kendisine de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Milli takımdaki hocalarım bizim, bizimle her zaman e, yan yanalar, her anımızda e, bize destek oluyorlar. Kaybetsek de kazansak da hep yanımızda olmaya çalışıyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum. Ve federasyonumuz, federasyonumuz bizim yanımızda hocam. En önemlisi de bu. E, Karate Federasyonu gerçekten işini çok iyi yapan bir federasyon. Yani biz e, her zaman o desteği arkamızda hissediyoruz. Keza e, federasyondaki fertler, antrenörler, sporcular. Biz oraya gittiğimiz zaman Avrupa şampiyonu olduktan sonra Avrupa şampiyonasına giderken o desteği gerçekten çok hissettim. Yani o duaları neredeyse böyle hissediyorum. O bana ayrı bir güç katıyor yani maça, maçta yarışırken. Bu da çok önemli. Herkes, herkese bize dua eden, destekleyen, yanımızda olan herkese ben çok teşekkür ediyorum. Bugün de Esat Başkanımızın e, vefatının kırkıncı günü.
kırkıncı gün, evet.
E, evet, kendisini de tekrar rahmetle anıyorum. Allah mekanını e, cennet etsin, ruhu şad olsun inşallah. Onun da e, düşüncesiydi sekizde sekiz olimpiyatlara gitmek. Şu anda beş kota aldık. İnşallah üç kotayı da arkadaşlarımız yarın kalifikasyona gidecekler. Onlar da alacak ve onun da bu hayalini gerçekleştirmiş olacağız inşallah. E, olimpiyatlar bizi bekliyor. İnşallah bizi yine seven, destekleyen insanlardan dualarını e, bekliyoruz hocam. Ben Ben de teşekkür ediyorum hocam.
Kardeşim çok teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcın olsun. Sen bizim gururumuzsun.
Amin.
Bütün hepiniz kardeşlerimizsiniz. Biz sizler için hem dua ediyoruz hem de iyi temennilerde bulunuyoruz. Çünkü hak ettiğiniz bir yer var. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum kardeşim.
Amin. Allah razı olsun hocam. Ben de teşekkür ederim yayınınızda yer verdiğiniz için. Herkese de iyi akşamlar diliyorum burada.
İyi geceler kardeşim. Çok selam söyle milli takımdaki hocalarımıza veya kardeşlerimize.
Aleykümselam. Baş üstüne hocam.
Ee, yol, yola gidecek olan Erman'a, Eray'a ve Dilara'ya da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
İyi geceler kardeşim. Sağ ol.
İyi, iyi geceler hocam. Sağ olun.
Evet. Türk karatesinin gururu, olimpiyat sporcumuz Uğur Aktaş kardeşimize güzel bir söyleşi yaptık. Ee, yarın e, Paris'teki son üç sporcumuzun yarışmaları olacak. Onun için üç sporcu, antrenörlerimiz ve hakemlerimizle beraber Paris'e yolcular edeceğiz inşallah. on gün kadar orada bir pandemiyle ilgili olarak karantinada kalacaklar. Ve ondan sonra da şampiyona gerçekleşecek. Hepsinin yolu açık olsun diyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. İnşallah sekizde sekiz olur ve Türk sporunda, karatesinde değil, sporunda bir ilki başarmış olur, olacağız. Yine bugün <clears throat> rahmetli Esat Başkanımızın kırkıncı günü. Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Mekan cennet olsun inşallah. E, atmış olduğu tohumlar, başarılar, beceriler Türk karatesinde devam etmesi ümidiyle hepinize iyi geceler diliyorum. Sevgi ve saygılar olsun.